Bursa'dan almış olduğum 42128 numaralı kamyonetin söküm ve kontrol işlemini yapıyorum. Şu anda tek tek renklerini ayırdım. Daha öncesinde hepsini tek poşete koyuyordum. Her birini sırasıyla yapamasam da renk bazlı poşetlere ayırıyorum. Aynı anda da burada görüldüğü gibi her parçanın tek tek sayımını yaparak eksiklikleri kontrol ediyorum. Şu anda da turuncular bitti. Bu şekilde bantlıyorum. Ayrıca bir de yeni aldığım bu fermuarlı poşetlerin içerisinde de koyuyorum. Bu şekilde de parça yolda kaybolursa işi bırakayım yani. Bu parçadan eksik çıktı bir tane. Şimdi burada bu parça benim elimdeki setlerin herhangi birinde var mı diye kontrol etmek için bilgisayardan bakacağım. Bricklink sitesini kullanıyorum bunun için ben. Burada kitapçıkta olan parça kodunu yazdığınızda bunun kaç tane sette olduğunu gösteriyor. 572 tane sette kullanılmış. Süper, bende olan bir araçta varmış. Sayım tamamladık. Birkaç tane eksik çıktı. Şu parçadan bir tane eksik. Bu parçadan bir tane eksik. Bir de mavi L parçalardan eksik. Onları arkadaşlarımdan temin edeceğim. Onları hızlıca tedarik edip alıcısına iletmeye çalışacağım. Bunun gibi içerikler ve indirimli ürünler için takipte kalın.